Yıl olmuş iki bin yirmi dört. İsveçli bilim insanları çıkıp da biz ışınlanmayı bulduk dese şaşırmayacağız ama kendi sektöründe en yüksek kar marjına sahip olan firmalar hala ürünlerini hayvanların üzerinde test ediyor. Benefit, Nars, L'Oreal Paris'in yaptığı deneyler böyle değil. Head and Shoulders, Pantene ve Schwarzkopf'un yaptığı deneyler böyle değil. Colgate, Listerine, Sensodyne'in yaptığı deneyler böyle değil. Fairy'ninki böyle, Vanise'inki böyle, Nivea'nınki de böyle değil. Nasıl diye sorarsanız da tam olarak böyle. İnsanlar yaklaşık olarak milattan önce beş yüz yıllarında tıbbın doğuşuyla insan vücudunun sırlarını öğrenmek istedi. Bunu kendilerine karşı koyamayan, kolay yakalanıp zapt edilebilen, koruyanı olmayan hayvanlar üzerinde yapmaya başladılar. Ne de olsa hayvanlar, doğa, hatta bütün evren insanlara hizmet etmek için vardı. Kalbin atmasıyla nefes alışverişindeki ilişki, sistem dediğimiz organlar arasındaki işbirliği, kas ve iskelet uyumu, bunlar hep hayvanlar üzerinde araştırma ve deneyler yaparak öğrenildi. Son birkaç yüzyılda bu deneyler merak ve keşiften uzaklaşıp endüstriyel bir hal aldı. İlaçlardan elektroniğe, kozmetikten plastiğe, insanların hayatına giren her yeni madde hayvanların üzerinde test edildi. Bir hastalık için geliştirilen ilaç gerçekten o hastalığa iyi geliyor mu? Peki bu hastalığa iyi gelirken başka şeyler ters gidiyor mu? Ruj daha kalıcı olsun diye içine hangi maddeler koyulabilir? Hangisi daha ucuz? Ya da hangisi insanlar için daha zararsız? İşte bütün bu soruların cevabı hayvan deneyleriyle aranıyor. İnsanlar ve hayvanlar arasındaki anatomik, fizyolojik, genetik farkları düşünürsek hayvan deneyleri gerçekten güvenilir mi? Bu konu bilim camiasını da uzun bir süredir meşgul ediyor. Çoğu bilim insanı hayvan testleri ve insan sonuçlarının tutarlılığının yüzde beş ile yüzde yirmi beş arasında olmasını yetersiz bulurken, az bir kısmı ise aman daha ne olsun diyor. Geçmişte yapılan hayvan deneylerinin sonuçlarına göre limon suyu ölümcül, baldıran ise güvenilir. Yüzlerce bebeğin sakat veya hasta doğmasına sebep olan talidomid gibi tarihte hayvanlar üzerinde test edilip onaylanan onlarca ilacın insanlar üzerinde olumsuz etkileri olduğu görülmüştür.
Her gün yüzlerce hayat kurtaran kan nakli de insanlara uygulanmadan önce hayvanlar üzerine test edildi. Elde edilen başarısız sonuçlar yüzünden rafı kaldırıldı ve tekrar ele alınması tam iki yüz yıl sürdü. Peki hayvan deneyleri durdurulursa bilimsel ve endüstriyel çalışmalar sona mı erecek? Daha hızlı, ekonomik, daha insancıl alternatifler yok mu? Tabii ki var. Bilim ilerlerken bir yandan da bilim insanları deneylerin daha güvenilir ve daha insancıl olması için çeşitli alternatifler geliştiriyor. Bilim insanlarının en sağlıklı bulduğu alternatif ise in vitro hücre kültürü, yani yapay koşullarda hazırlanan hücre ve dokulara yapılan deneyler. Petri kabında çoğaltılan hücreler, geliştirilen ürünlerin insan vücudundaki etkilerini gözlemlemek için yeterli görülüyor. Öne çıkan diğer bir alternatif ise bilgisayar simülasyonu. Yani daha önce yapılan deney sonuçlarının veri bankasına toplanması, paylaşılması ve yeni deneylere gerek kalmadan bu verilerin kullanılması. Dünya genelinde hayvan deneyleri konusunda izlenen farklı politikalar var. Çin, kozmetik ürünlerde hayvan deneylerini zorunlu kılan tek ülke. Yani ürünlerini hayvanlar üzerinde test etmeyen hiçbir firma Çin'de satış yapamaz. Mesela Flormar defalarca hayvanlar üzerine test yapmadığını iddia etti. Ama Çin'de satış yaparak bir nevi kendilerini yalanladı aslında. Amerika ve Japonya ise bir zorunluluk getirmese de teşvik ve desteğini esirgemiyor. Devlet ödenekleri firmalara cazip geldiği için hayvan deneyleri her geçen gün artıyor. Avrupa Birliği, Hindistan, Brezilya ise bu konuda en katı kurallara sahip. Hayvan deneklerini ciddi anlamda kısıtlayan ve alternatif yöntemleri destekleyen politikaları diğer ülkelere örnek olabilecek nitelikte. Türkiye'de ise Hayvanları Koruma Kanunu, Hayvan Deneyleri Yönetmeliği ve Kozmetik Yönetmeliği ile hayvan deneyleri kısıtlanıyor ve kontrol altına alınıyor. Son söz ise dünya devi olan bu markaların müşterilerinde, yani bizde. Tercihlerimizle bir şeyleri değiştirebiliriz. Hadi şimdi elimizi vicdanımıza koyup bir düşünelim.